Tamam. Dört tane hilesiz paramız var. Dört tane elli kuruş. Hepsi aynı bunlar. Şimdi kameraman. Şuradan dört tane kart seç. Hilesiz olması için sen, sen seç. Bir, iki,
Üç.
üç, dört. Tamam. Şimdi bunlarla işimiz yok. Bunları toplayalım. Bunları koyalım kenara. Şimdi dört tane kartı, yani dört tane paranın üstüne dört tane, hepsinin üstüne birer tane kart koyacağım. Şimdi önce şundan başlayalım. Birinciyi koyduk. İkinciyi koyduk. Üçüncüyü koyduk. Ve dördüncüyü de koyduk.
Dördüncü.
Şimdi hepsini çevireceğim. Göstereyim şunları. Şimdi parayı buradan kaybedeyim mi? Bunun altına geçireyim mi?
Kaybet.
Tamam, hemen. Hiç dokunmadan. Biraz uzaktan çekersem daha iyi çeker. Şimdi
Anlamadığım şey yani.
buradaki parayı buraya geçireyim ben.
Getir. Getir.
Ve
Hı.
şimdi buradaki parayı buraya geçireyim mi?
Geçer.
Geçecek mi sence?
Geçer.
Ve mutlusun.
İşte bu.
Dört kartın hepsi de aynı yere geçti. Şimdi kamerayı kapatma. Ha? Ne çok var. <laughs> Tamam olsun işte. Şimdi burada bir tane bu, e, kibrit kutumuz var. Boş. İçinde sadece şeyler var. Yani kibrit çöpleri var. Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Şimdi bunu
Kameraman geliyor.
şimdi bunu kapatacağım. Tamam. Kapanmıyor içinde çok var. Her neyse şimdi bu defteri koyayım, içi şey olsun. Tamam. Düz bir yer olması için. Şimdi bu elli kuruşu, hilesi elli kuruşu buraya koydum. Bunun da hiçbir tarafında, ya sen oğlum bana bak bana. Heh. Bunun hiçbir tarafında bir şey yok. Delik melik hiçbir yerinde bir şey yok işte. Göstereyim şöyle. Hiçbir yerinde bir hile de yok. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Elimin üstüne koydum. Ve bu para buradan firar. Bu para nereden çıkar?
İçinden çıkar.
Video da burada biter.
Bakayım. Bakayım.
Nokta com.